Sayma ve olasılık matematiğin temel kavramlarından olup, günlük hayattan istatistik ve mühendislik uygulamalarına kadar geniş bir kullanım alanına sahiptir. Saymanın temel ilkesi, iki veya daha fazla olayın farklı şekillerde gerçekleşme sayısını belirlemek için kullanılan temel bir yöntemdir ve çarpma veya toplama kurallarıyla desteklenir. Çarpma kuralına göre birbirinden bağımsız olayların toplam gerçekleşme sayısı, olayların ayrı ayrı gerçekleşme sayıların çarpımı ile bulunur. Toplama kuralına göre ise olaylardan birinin gerçekleşme sayısı, olayların ayrı ayrı gerçekleşme sayılarının toplamına eşittir. Sayma yöntemleri günlük örneklerle somutlaştırılabilir. Bir sınıftan belirli sayıda öğrencinin seçilmesi veya farklı sınıflardan öğrencilerin rastgele seçilmesi gibi durumlarda olasılık hesaplamaları yapılabilir. Saymanın tarihsel gelişimi, insanlık tarihi kadar eskidir ve parmakla saymadan abaküslere, Sümerlerin altmış tabanlı sayı sisteminden Hint-Arap sayı sistemine kadar uzanır. Brahmagupta sıfırı bir yer belirteci olarak kullanmış, Fibonacci ise Hint-Arap rakamlarını batıya taşımıştır ve Cantor sayıların sonsuzluğu konusunda yeni bir bakış açısı kazandırmıştır. Sabit İbn Kurra gibi matematikçiler sayı teorisi ve cebir alanında önemli katkılarda bulunmuşlardır. Sayma ve olasılık arasındaki ilişki, temel kavramların anlaşılmasını sağlar. Bir kümenin eleman sayısı, alt kümelerin sayısını ve farklı durumların hesaplanmasını belirlerken, olasılık belirli bir sonucun ortaya çıkma ihtimalini ölçer ve klasik, deneysel veya geometrik yöntemlerle hesaplanabilir. Permütasyon ve kombinasyon ise ileri sayma tekniklerini oluşturur. Permütasyon, elemanların belirli bir sırayla dizilerek oluşturduğu alt kümeleri tanımlar ve kombinasyon, sıraya bakmaksızın seçilen alt kümeleri ifade eder. Bu teknikler, olasılık hesaplamalarıyla birlikte istatistik, finans, bilgisayar bilimi ve sosyal bilimler gibi alanlarda uygulanır. Kriptografi tarihi de matematik ve olasılıkla bağlantılıdır. Sezar şifrelemesinden Enigma makinesine kadar şifreleme teknikleri, Elkindi gibi kriptoanalistler tarafından frekans analizi ve olasılık hesaplarıyla çözülmüştür ve günümüzde veri güvenliği ve iletişimde kritik bir rol oynar. Rastgele seçim ve olasılık uygulamaları, öğrencilerin matematiksel düşünme becerilerini geliştirmesine katkı sağlar. Rastgele seçilen bir elemanın belirli bir özelliğe sahip olma olasılığı, örnek uzay ve olayın gerçekleşme sayısı ile hesaplanır ve bu sayede gerçek hayattaki